Selamünaleyküm dostlar, merhaba, ben Ali Yörük, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Bizler de şükür iyi olmaya çalışıyoruz. Handayım arkadaşlar, ikileme yapıyoruz. İkinci kez kazaya çekiyoruz tarlalara. Dün bayağı bir yağmur yağdı. Onun için tarlalara gidemedik. Bir de lastik patlamış. Onu da Bayram arkadaşıma bıraktım. Akşam üzeri nasip olursa yapacak. İlaçlama pompasının eksik gedik işleri vardı. Onları falan yaptım. Uçlarını falan temizledim. Tam manasıyla Nisan ayına, bahar ayında kullanıma hazır bir hale geldi dostlar. Şimdi köydeyiz. Dediğim gibi birkaç iş var. Onları da sizlere çekelim dedik. Bugün iki tane iş yapacağız. İlki römorkumuzun arkasına reflektör aldım arkadaşlar. Onları yerine takacağız. Hemen hızlı bir şekilde başlayalım. Bir yandan güneş bulutların arkasına giriyor. Yine yağmur yağma ihtimali var. Hemen size işlemleri göstereyim dostlar. Arkadaşlar geçen ben buraları delmiştim matkapla. Zaten paketin içerisinde iki tane çıkıyormuş. Elimizdeki perçim uzun olmadığı için yapamadık. Şimdi hemen yapmaya başlayalım dostlar. Arkadaşlar şuralara pul da koyacağız. Çünkü şu kısımlar biraz geniş. Perçimin gördüğünüz üzere üst kısmı da bu kadar kaplamayacağı için çıkmasın diye pul koyacağız. Hemen hızlı bir şekilde işlemlere başlayalım. Arkadaşlar bunu bu şekilde koyuyoruz. Bu şekilde koyduk. Pul biraz geniş ama bakalım bir deneyelim. Tutarsa sıkıntı yok. Tutmazsa bakacağız. Şunu düşürmeden alalım. Şunu da takalım arkadaşlar. Perçimi tutacağız arkadaşlar. İyice sokuyoruz. Sonra sıkmaya başlıyoruz. Evet. Bir tanesi çıktı. Şimdi alt tarafı yapacağız. İçine kaçmasın. Şöyle tutuyoruz. Bu da tamam. Şöyle uzaktan göstereyim. Bu bir tarafı olacak. Bir tanesi de şu tarafta olacak. Tersten göstereyim. Buraya hani vida falan atmayalım. Perçim atalım dedik. Vida çuval falan koyduğunda denilir şeklinde düşünüyoruz. İnşallah bir sıkıntı çıkmaz.
Perçinleri takalım şimdi şöyle. Çekmeye başlıyoruz dostlar. Evet, bu çıktı. Sıra geldi buna. Perçimin mantığını biliyorsunuzdur arkadaşlar. Bastığım zaman o vidayı sıkıştırıyor, çekiyor. Arka tarafta büzüldüğü için en son bu şekilde kopuyor. Dostlar, gördüğünüz üzere bu şekilde iki tane reflektörümüz çok güzel oldu. Gece yola falan çıkıyoruz. Lambaları falan yapmadık. Güvenlik açısından böyle bir yöntem yaptık. İnşallah düşmezler. Bak, düşecek gibi olursa pulların daha küçüğünü takarız. Arka tarafta da şu şekilde oluyor. Perçinlerin uçları bu şekilde arkadaşlar. Evet dostlar, başka gün tekrardan karşınızdayız. Römorkun arkasına reflektörleri yapalı bayağı oldu. Hemen yapacaktık sözde ama işten güçten pek yapamadık. Son bir günlük iş kaldı, kaz ayağı işi. Hazır ona gelmişken ufak bir işimiz daha var, onu da halledelim dedik. Bu arada bizim akü gitmiş. Akü gittiği için de takviye yapmak zorunda kalıyoruz bazen böyle. Geçtiğimiz günlerde bayağı bir yağmur yağdı. Tarlalar çamur oldu. Girmedik doğal olarak. Şimdi yapacağımız işe değineyim dostlar. Bu göstergeler güzel kullanıyoruz. Özellikle geceleri tabii aydınlatması var bunların ama bazen aydınlatmanın önemini geçen gün şu göstergenin ampulü patladı. Gece geç saatte pek hararetli işimiz olmuyor ya da devirle çok da bir işimiz olmuyor ama yakıtı kontrol etmek gerekebiliyor. Onun için telefonun ışığını çıkartıp çıkartıp baktık. YouTube'da ben bununla alakalı bir video görmedim ama baktım nasıl değiştireceğiz falan nereden diye. Normalde basitmiş arkadaşlar ama tabii bilmeyince çok da yapamıyorsunuz. Şurada gördüğünüz üzere şu beyaz kısımlar var. O beyaz yerler ampullerin takılı olduğu yerler arkadaşlar. Hemen size şöyle çekeyim, göstereyim. Şurası çıktı. Buraya ampul alıyoruz. Birazdan ampulü size göstereyim. Onu takıyoruz. Artık güzel bir şekilde çalışmış oluyor. Hadi gelin bir marş basalım da bu da çalışsın.
Evet dostlar, traktörümüz biraz çalıştı. O şarj ona yetecektir. Şimdi hemen ampulü takmaya geçelim. Şöyle bir ampul arkadaşlar. Görüyorsunuzdur umarım. Böyle küçük bir ampul. Onu oraya takacağız. Bunu şöyle çentiği var. Taktıktan sonra çeviriyoruz. Alt tarafı yaylı bir sistem. Hemen bir test edelim. Evet, gördüğünüz gibi güzelce yanıyor. Bunu şimdi yerine takalım. Zaten <laughs> akümüz yok. Çok fazla çalıştırmadan yerine gönderelim arkadaşlar. Çok da enteresan bir şey yani. Orada tırnak falan yok. Direkt ittiriyorsunuz içine. Orada kalıyor arkadaşlar. Evet, bunu taktık artık. Yakıt göstergemizin ışığı güzelce yanacak. Ben şuraları toparlayayım. Evet dostlar, bir videomuzdan da bugünlük bu kadar. Traktörümüzü yapmış olduğumuz ufak tefek şeyleri de atıyoruz bildiğiniz üzere. Videoları sonuna kadar izlemeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı videolara unutmayın. Başka gün başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.